Ben evlenince en az 2 tane çocuk istiyorum. Ama ikisi de kız olacak. Onları renkli renkli giydireceğim.
Oyuncaklarla mı dans ediyorsun?
Tövbe estağfurullah. Ne zamandır dikiliyorsun sen orada?
Ya üstümü değiştirip çıkacaktım da şu bordo tişörtümü bir türlü bulamıyorum.
Askıda dur getireyim.
Ne haber ufaklık?
İyiyim. Ne yapayım? Sıkıldım bütün gün. Şimdi İzmir'de olsaydım kız arkadaşlarımla çay içmeye gitmiştim sahile.
Götüreyim ben seni çay içmeye, ne var ki?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ne var ki bunda? Hadi hemen gidelim.
Tamam.
Getirdim tişörtünü. Sübhanallah, hiç de utanması yok.
Sen de bakma o zaman. Bak duşa giriyorum, hemen hazırlan ona göre.
Tamam. Ay. Ya İstanbul'da çok güzel.
Değil mi?
Aa, Kız Kulesi değil mi o? Ben hep televizyonda görüyordum orayı ya.
Aynen. Hikayesini biliyor musun?
Aha, padişahın çok güzel bir kızı varmış, değil mi?
Evet. O yüzden denizin ortasında kimse ulaşamasın, göremesin diye. Eskiden güzel kızları öyle saklıyorlarmış. Sen de o dönemde yaşasan herhalde seni de saklarlardı.
<laughs> Ne yani, ben güzel miyim?
Ya yapma bunu, sanki bilmiyorsun. <laughs> Herkes söylüyordur, söylemiyorlar.
Bilmem. Söylüyorlardı ama benim pek umurumda olmuyordu.
Diyorsun. Peki. Müzik açalım o zaman.
Açalım.
Sana gel dedim ta en başından beri epeydir. Ah, aradığın şeyin anahtarı bendedir.
Biz hep buraya takılıyoruz arkadaşlarla.
Peki şurası neresi?
Neresi?
Bak şu tepe...
Ne haber genç?
Vay, sen burada mıydın ya?
Ha?
Ne yapıyorsun?
İyi, arkadaşlara geldim.
Ha.
Kütüphanede mi karşılaşmıştık biz sizinle?
<laughs> Yok, imkansız.
Muazzez dün geldi İstanbul'a.
Öyle mi? Ya ben Atilla.
Merhaba.
Merhaba. Sait'in okuldan arkadaşıyım. İstanbul'u gezmek için bir rehbere falan ihtiyacınız olursa hiç çekinmeyin lütfen.
Ne rehberi?
Atilla gelsene, bir şey diyeceğim sana.
İstanbul'a nereden geldiniz?
İzmir.
Tabii ya, <laughs> bendeki de soru. <laughs> Hay Allah. <laughs> Belli.
Pardon Muazzez.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Atilla biz seni tutmayalım abi hadi.
Oğlum nereden buldun lan bu parçayı?
Oğlum doğru konuş, kuzenim o benim.
Kuzenin mi? Bana ayarlasana o zaman.
Ya yürü git hadi.
Oğlum ne olacak ya? Ya yabancıya gideceğin işte burada kardeşim var.
Ya kuzenim diyorum, asabımı bozma, yürü git.
Tamam. Çok memnun oldum.
Arkadaşın gerçekten rehber mi?
<laughs> Ya yok ne rehberi. Her gördüğü güzel kıza salça olan bir herif işte. Pipetleri de fazla fazla getirmişler ama. Al.
Sevgililere böyle yapıyorlar akıllım. İkisi de aynı bardaktan içsin diye. Ben televizyonda görmüştüm bir kere. Ya boş ver ya, hadi iç işte. Hadi.
Tamam. Garson bizi baya baya sevgili zannetti yani.
Adam nereden bilsin ki? Yani amca çocuğu olduğumuz alnımıza yazmıyor ya. Ya düşünsene, biz bile daha yeni öğrendik.
Sen şimdi tabii yadırgıyorsundur. Ama beraber eşyalar da alırız, güzel olur.
Yo, bence iyi böyle.
Ne var orada?
Fotoğraflar. Bak. Annem. Burada herhalde 5 aylık falanım. O zamanlar fotoğraf makinamız yokmuş. Babam birisinden ödünç almış. Ne acayip ya. Hayal gibi.
Bayağı büyümüşsün yalnız o zamandan beri, serpilmişsin.
Of Sait ya.
Parktaki o iti nereden tanıyorsun sen?
Tanımıyorum, ne alaka?
Ya yapma, adını söyledim, Muazzez dedi, duydum işte.
E Sait, sen parka Muazzez diye bağırarak koştun. Oradan duymuştur. Ya inanmıyorum sana ya. O herifi tanıdığımı mı sanıyorsun?
Ya ne bileyim öyle zannettim ben de. Zaten öyle bir itle ne işin olur ki senin, değil mi?
Aynen. O kim, ben kim?
Günaydın.
Günaydın.
Oo hanımefendi şimdiden yemeye başlamışsınız bakıyorum.
Alsana sen de.
Ne o ya?
Al işte bak dene çok güzel.
Yok istemiyorum.
Al hadi al.
<laughs> Ya.
Al al.
Kızım ayartma onu da, bak mis gibi omlet yapıyorum şurada.
Ya.
Kahvaltı hazır değil mi Emine Hanım?
Hazır hazır, ben şimdi çayları koyarım, siz geçip oturun.
Abimin bir şey canı sıkılmış ama. Neyse.
Var ya bu köşkte bir tek senin odanı görmedim.
Gel göstereyim hadi.
Tamam.
Gerçi çok bir numara yok ama.
Vay, kendine ait kapın mı var?
Evet, geceleri geç gelince bayağı işe yarıyor.
Odan kocamanmış. Çok büyükmüş odan ya. Müzik de dinliyorsun herhalde.
Dinliyorum evet.
Var ya burası benim odam olsaydı bütün duvarları poster asardım.
Kendi odana asarsın.
Çıkalım mı artık?
Çıkalım.
Hadi o zaman.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İnanmıyorum ya. Aynı televizyondaki gibi.
İşte fena değil. Hadi gel. Koluma gir yalnız. Aslan maslan olmasın. Dur dur. Al. Sallaman lazım, salla.
Ne öneriyorsun?
Hamburger.
Hamburger mi sabah sabah?
Güzel bir köy kahvaltısı var, ondan yiyelim hadi iki tane.
Hani hamburger yiyorduk?
Ne hamburgeri ya sabah sabah? Söylüyorum iki tane.
Of Sait.
Konuşalım mı biraz?
Senin sevgilinin yanında olman gerekmiyor muydu? Ya bir de akşam arkadaşım diye kıvırıyorsun. Hiç yakıştıramadım sana. Benden saklamana ne gerek var ki? Biz kuzen değil miyiz? Aramızda sır olmaması lazım.
Evet, biz kuzeniz, doğru.
Mesela benim bir sevgilim olduğunda gelip sana direkt söylerim.
Söyleme Muazzez. Bir sevgilin olursa bana sakın söyleme, olur mu?
Sait. Ya öğrenmeden rahat edemedim. Uyuyamadım. Arkadaşın iyi mi? Sen iyi misin?
Yaşıyor. Ama yüzü dağıldı. <laughs>
Tamam tamam, üzülme. Senin suçun değil ki.
Değil, değil mi?
Değil. Bana bak. Tamam. Geçti. Üzülme, tamam. Aşağıdayım, gelsene. Sait. Ya çok merak ettim. Ya bu vakte kadar... Ne oldu yüzüne? Kiminle kavga ettin?
Abimle.
Benim yüzümden değil mi?
Evet.
Seni o gün dizime çöktüğünü görünce yanlış anladı.
Hayır, hiçbir şey yanlış anlamadı. Ben seni çok seviyorum. Ve bunu söylemekten de utanmıyorum.
Söyleme. Bak öyle bir şey mümkün değil ya. Biz kardeşiz.
Sen benim kardeşim falan değilsin ya. Yine de uzaklaşacağım senden.
Uzaklaşacağım. Eski hayatımı temizlemeden yanına yaklaşmayacağım.
Sait hayır ya.
Bırak.
Ya bak, burası senin evin. Eğer birisinin bu evden gitmesi gerekiyorsa o da benim.
Benim gitmem gerekiyor işte. Öyle değil mi? Ben kimim ki ya? Sen beni sevmemekte, beni itmekte haklısın. Şu halimle ben bile kendimi sevmiyorum.
Sait, bak ne olur öyle deme.
Abim de haklı. Değil mi? Ben kim seni sevmek kim? Sen safsın, güzelsin. Ben şu ellerimle sana dokunmaya bile hakkım yok. Önce Pınar'dan ayrılacağım.
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Eğer onu seviyorsan ona git. Çok güzel ama. Bak.
Ya ne yapıyorsun? Yeter artık. Bayağı iyiymiş ya.
Ya benden daha öğreneceğin çok şey var akıllım.
Ne mesela?
Mesela...
Yokmuş demek.
Gıcık. Ya aklıma gelmedi belki.
Ya tamam, ne bozuluyorsun? Yürü. O gün niye kaçar gibi gittin hastaneden?
Kalmam için bir sebep yoktu.
Bekle dedim, açıklayacağım dedim. Bunların hiçbir önemi yok mu senin için?
Açıklayacak bir şey yok ki.
Böyle durup hiçbir şey olmamış gibi davranıp bana eziyet ediyorsun.
Ben mi sana eziyet ediyorum? Senin yaptığın ne? Hasta sevgilinin yanına ziyaretine götürüyorsun beni ya.
Sevgilim falan değil o benim ya.
Yalancı. Yalan söylüyorsun. O yüzden mi kadının bileğinde kocaman Sait yazıyor?
Ne yaptın sen ya? Pınar'ın yanına mı girdin?
Sevdiğin kadının nasıl birisi olduğunu merak ettim.
Ya sevmiyorum ben onu. Anlamıyorsun.
Sevmiyorsan neden koşa koşa gidiyorsun yanına? Neden sabaha kadar yanında bekliyorsun?
Çünkü
Ne oldu? Bir şey söyleyemiyorsun.
bak bu çok karışık bir durum. Bunu sana açıklamam için bana zaman vermen lazım.
Ben anlayacağımı anladım.
Muazzez.
Sait, bak sakın, sakın peşimden gelme.
Muazzez.